yirmi dokuz ayrı dosya ile yüz altmış milyon kredi kullandırımına kefalet etmiştir. iki bin yirmi bir yılı tahmin edilen gelir toplamımız bir milyon üç yüz seksen beş bin. Gerçekleşen gelir toplamımız bir milyon dört yüz yetmiş üç bin olmuştur. iki bin yirmi iki yılı tahmin edilen gelir toplamımız bir milyon yedi yüz yirmi dört bin, gerçekleşen gelir toplamımız iki milyon beş yüz altmış bir bin T L olmuştur. iki bin yirmi iki yılı tahmin edilen gider toplamımız bir milyon yedi yüz yirmi dört bin, gerçekleşen gider toplamımız bir milyon dört yüz altmış sekiz bin T L olmuştur. bir milyon doksan iki bin T L müsbet fark oluşmuştur. iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi iki yıllarında kredi kullanıp kooperatifimize iki yüz doksan bir yeni ortak kayıt edilmiştir.
Bundan sonra sizleri iki yılda bir e, buralara çağıracağız. Onun için gündemin sekizinci maddesi iki bin yirmi üç ve iki bin dört yılları genel kurullarının birleştirilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, teşekkür ederim, kabul edilmiştir. Yönetim kurulu asıl üyeleri: Ümit Özkan, Hüseyin Çakır, Mustafa Bıyıkoğlu, Mustafa Korkmaz, Davut Ocak. Yönetim kurulu yedek Abdullah Beşlioğlu, Adnan Beşli, İsmail Uğur Keskin, Cemal Akar, Yusuf Orak. Yönetim kurulu listesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, teşekkür ederim. İndirin, kabul etmeyenler.
Ama önümüzdeki dört yıl içinde umut ediyorum ki birçok daha fazla biz hedefe birçok daha fazla ortağa ulaşacağız. Biz hiçbir zaman kooperatif yönetimindeki arkadaşlar bizlere gelen insanları müşteri olarak görmedik. O kooperatifler para kazanmak amaçlı değil, ortaklara hizmet etmek amaçlı kurulmuş orada kuruluşlardır. Ve ortaklarımızın da buradaki kuruluşlara kendi iş yeri gibi sahip çıkmasını istiyorum. Çünkü ortakların sayesinde olan bir kuruluştur burası. Ortaklar yok ise bir kooperatif yoktur. Bizlerden sonra gelecek yöneticileri de aynı desteğinizi vermenizi ümit ediyorum. Hepinizin ayaklarınıza sağlık. Bu toplantı öğlen saatine denk geldi. Sizlerden ricam aşağıda yemek programı vardır. O toplantı sonrasında eşlik etmenizi isterim.
Hadi gel, hadi gel.